Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tavuk yapacağız. Niye mi tavuk? Bir dakika. Niye mi tavuk? Çünkü arkadaşlar tavuk videosu toplamda otuz iki izlenmiş ve altı like almış. Ben de dedim ki bir daha niye çekmeyeyim? Ve bu sefer böyle uzun bir video olmayacak. on dakika on beş dakikalık falan olacağını tahmin ediyorum. Ee, tavuk eşyalarımızı çıkartalım isterseniz. Şöyle. Şu seksi A yüz bir tavuğum en güzel tavuktur arkadaşlar. Ve arkadaşlar arkadaşlar ben önceki videoda söylemeyi unuttum. Ee, isteyen salça koysun, isteyen koymasın. Ben zevkime göre koyuyorum. Yani ben seviyorum.
Annem içer.
Şimdi tahta. Gel buraya. beş, dokuz, on bir geldim. Şimdi de
Gireceğim babamlara yemek hazırlayayım.
lan kamera düştü. İyi misin oğlum? İyiyim oğlum. Şu anda bıçak buldum. Bıçakla size bir hareket göstereceğim. Bakayım iyi çekiyor mu?
Baba şaka yapmıyorum baba.
Geliyorum. Kameraya nazikçe dokunmam lazım ve başladım. Bir kız gibi kameraya dokundum. Arkadaşlar şu anda telefon çok kayıyor. Zaten ekranı çatlattım geçen gün. Şuradan bunu alıyoruz. Bu kameraman tutma aletimiz. Sen bir diyeceğim. Artı on sekiz diyeceğiz. Geliyorum. Ha, nazikçe dokundum. Şimdi tavuğumuzu keselim. Ama bir dakika gitme. beş saatte tavuk kesersin deme. Bekle dur. Öyle olmayacak o iş. Bak gidiyorsun.
Abi.
Darılırım.
Abi.
Söyle.
Annem diyor bu benim aldığım zeytin. Bu benim elimdeki zeytin var ya.
Hı.
Bundan birazcık tabağa koymuş, koyacakmışsın.
Ver zeytini. Koy işte sen kendi kafana göre ama ses yapma.
Ya bu olmaz.
Şimdi.
Başka bir tabak ver ya. Büyük ya da küçük. Büyük ver büyük.
Tamam bekle. Tavuğu kesiyoruz. Ah. Nasıl oldu bu? Selena'yım ben arkadaşlar, Selena. Hadi dansımızı yapalım.
Selena, Selena, Selena. Merhaba kızlar. Selena, tavuğu senin gibi kestim. Bana ne? Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar, tavuğu size kestik. Şimdi seksi yeşil tavamız vardı hatırlarsanız bizim. Seksi yeşil tava. Bak önceki yemek videosunda bir tane söylemiştim. Söylediğimi hatırlıyorum ama hangi videoda olduğunu bile hatırlamıyorum. Seksi yeşil tava. Yeşiller her zaman seksidir demiştim. Videolarımı izleyen varsa yorumlara yazsın. Arkadaşlar yemek videosu daha fazla istiyorsanız eğer bu video dört like geçerse daha fazla yemek videosu gelecek. Bunu da bildirmiş olayım. Ya! Okus! Okus varız bugün, bir varız bir yokuz. Aa ya kameramanın önüne geçti. Bana kafa attı. Ay, güçlüymüş ha. Ya kafa tutmayın. C C N'yim evet. Dur lan. Daha da yükseğe çıkmam lazım. Gel. Tava buraya gel. Tava. Hayır tava. Tavacık. Tamam. Şimdi daha yüksekteyim. Görüyor musunuz? Nasıl da seksi kollarımla döküyorum. Bu kadar yeter. Ya bir suya var ya yirmi altı lira. Sırf bu videoyu özel aldım. Sakın sakın annem almıştı. Ay pardon, annem de almadı. Bu o yağda ama aynen. Kaymakamlıktan geldi galiba. O da içeride video çekiyor. Şimdi bunu tüp tüpü seksice tüpümüzü yandırıyoruz ama ben senin.
Ama arkadaşlar tüpe seksi tüp demezseniz yanmaz. Bak yukarıda ne var? Görüyor musun? Bak gördün mü? Ne yaptın? Na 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 Selena Selena. Ben malzemeleri çıkartıp geliyorum. Malzemelerimi çıkardım. Yağ galiba pişti. Şunu bir yatam. Bakın. Bu tahta kasa seksi tahta kasık demezseniz tavuk atmıyor. Seksi tahta kasık. Efendim Yılmaz. Aferin, böyle adam ol. Arkadaşlar burada tıraş oldum. Yani belki beğenirsiniz diye. Sırf bu, bu, bu videoya özel otuz beş sıra tıraş oldum. Bu videoya bir like gelmez mi la? Bir like gelmez mi? Gelmez mi? Tavuğumu attım. Siz like atana kadar ben de tavuk attım yani, ne yapayım? Olta mı atayım? Tövbe estağfurullah tövbe. Size bir şey diyeceğim. Benim bir önceki tavuk videom otuz iki görüntülenmiş lan. Ben de şaşırdım ha. Bu sabah kalk bu, bu ya, video çekmeden önce baktım otuz üçtü. Tabii yemek videosu çekmeyecektim arkadaşlar. Bu videoyu da cumartesi falan yayınlayayım büyük ihtimalle. Cumartesi gece falan yayınlarım. Ya da oh, ya da sabah. Şey adı neydi? Ee, bana bir arkadaşım söyledi işte yemek videosu daha iyi falan diye. Eğlence videosu da çekeceğim. Oyun videosu da çekeceğim. Daha çok iş var. YouTuber olmak hiçbir şey değiştirmiyor. Bir kuruş para bile gelmiyor. Ağzına. Seksi tahta kasık gitti. <laughs> Ne senin mezarını yapalım. Arkadaşlar bunun mezarını yapalım, gelin. Üstüne biraz da pul biber ekleyelim toprak niyetine. <laughs> Seksi tahta kasık. Yeter. Bir kasık daha. Bir kasık daha seksiliği için. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah cennete gidersin tahta kasık. Lan tavuk yandı.
Arkadaşlar elektrikler gitti, hemen geliyorum. Arkadaşlar seksi tahta kasığı ruhları geldi. Onlarla savaşıyorum. Aa, aa, olamaz. Arkadaşlar görüyor musunuz ruhu? Aa, elektrikler geldi, hemen gidelim.
Oh! İnternet açtım anda.
Ruhları gitti. Ruhu gitti. Bakın kendisi burada. Ben seni ta... Neyse. Devam ki. Neyse ben bunu gömdüm. Ben bunu şey e, bir, bir avuç çöpe alıp geliyorum. Devam ki.
İnternet, internet, Wi-Fi'ni kapat.
Anne tuvaletteyim. Şimdi bununla işimiz kalmadığına göre dün çiğ köfte çektim, yaptım. Videoyu atamadım. Çünkü tam köfteyi yoğurmaya başladım. Ortalarındayken video kendi kendine kaydedilmiş. Ben ben de tarafını sinirlendim, hatta şey yaptım. Adı neydi? Ee, kapıya fırlattım. Bak şu tarafa gitmiş mesela, bak. Görüyor musun? Telefonumu... Arkadaşlar bana seksi met, e, demir kasık bu. Arkadaşlar video uzun olmasın. Bunu ben iyice pişirip geliyorum. Yılmaz'ın kanalına abone ol. Yılmaz'ın kanalına abone ol. Ben seksi tahta kasık. Bir ses geldi sanki. Neyse boşver. Ta yemek pişsin geliyorum. Abone olmadıysan akşam senin yanına da geleceğim. Abone ol. Bu ses de ne? Seksi tahta tahta kasık. Neyse arkadaşlar geliyor. Hemen malzemelerimizi katalım. Biraz salça, zevkime göre ve karabiber. Salça. Hemen kapat. Dolaba koy yoksa yatak odası. Karabiber. Karabiber ben büyük kaşıkla atıyorum ama ben miktarını biliyorum. Bir siz e, bir çay kaşığının yarısını atarsanız yeter. Al işte. Ya da bir çay kaşığı atın. Vazgeçtim.
Seksi karabiber. Bak. Bak söz ver. Bak seksi karabiber diyor ki bu video otuz izlenecek. Aynen. Ve on üç abone olacak diyor. Şaka yapıyorsun. Vallahi diyor. Bir hafta içinde eğer on beş abone olursak iPhone değil, iPhone on iki çekilişi var. iPhone on iki Pro çekilişi var arkadaşlar. Şaka şaka. iPhone on iki bırak. S üç mini alsam onu da alamam. beş liraya hangi telefon vardı? Onu alırım. Pul biber. Yeter, sonra çok acı diyorlar. Yine zaten acıyı bastırdım. Seksice kapat. Bak bu da diyor ki otuz beş izleyecek. İddiaya girdiler. Girin bakayım. Heh, eş kızlar girdi. O dedi ki otuz, o dedi ki otuz beş. Tavuk da diyor ki otuz üç izleyecek. Salça onu dersem kızarlar. Onu bak onu demeyeyim. Arkadaşlar salça diyor ki otuz bir. Ya affedersiniz ama kendisi. Neyse bas. Şimdi bunları karıştıralım. Ağzına hmm, öpeyim. Ağzını öpeyim. İnadına yapıyor. Kapıyı açıyor, açıyor, kaçıyor. Ayak videoda gözüktü, sabah babama söyleyeceğim. Salça biraz daha. Salçan dedi mi olacak acaba? Ben salçan dedi olmaz olsun istemiyorum. Ben bunu iyi bir karıştırıp geliyorum. Pişti. Bomba patladı. Seksi çatalı aldım. Şimdi kendime az biraz alacağım. Seksi tahta kaşık yok. O yoksa sen de siz de yoksunuz lan. Onun ablası bu bak. Adın ne senin? Ben bunun adını bilmiyorum. Bunun adı neydi? Bir dakika, ben bunun adını Google'dan bakıp geliyorum. Arkadaşlar Google'a giremedim. Çünkü adı neydi? Ee, videoyu kapatmak istemedim. Kardeşim de telefonu vermedi. Google'a giremedim. Gel. Gelir misin? Gelir misin? Yürürüm. Tamam.
Hazır değil mi?
Hazır. Çok oldu bana. Hayır, çıkabilirsin. Çıkabilirsin. Hayır bak, izin iste.
Bilmiyorum.
Bana bu kadar yeter. Ya da al al al, al götür. Al bu.
Bu ne?
Bu da ekmeği. Ne ne, ben kendime çok az aldım. Hadi çabuk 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 çabuk. Çabuk, bu da on iki kişi seni bekliyor. Pardon, otuz.
Ekmeği ver.
Ekmek içeride var, götürdün. Hadi. Kendime su dolduram. Güzel Pınar her zaman güzel ve Pınar'dır. Benim ilkokulda Pınar diye bir arkadaşım vardı. Çok akıllıydı. İnşallah ileride ona başarılar dilerim. Ben böyle kız arkadaşlarımın ismini söylüyorum, sonra gruba geliyorlar. Ona mı yazılıyorsun, buna mı yazılıyorsun? Ya hayır, sen bir çık çık.
Ya bir dur dur.
Duramam, durdum. Kıpırdayım mı?
Evet.
İzin verdi patron. Sen vallahi dayak istiyorsun ama. Hadi kaç. Kaç bakayım nasıl kaçıyorsun. Böyle bir hırsız, hırsızdan kaçar gibi kaç. Bağır böyle, çığlıklar at. Vay be. Bu fırın ikinciler fırını. Video on altı dakika otuz bir saniye, otuz, otuz, otuz üç, otuz dört saniye falan olmuş. Hemen yiyelim. Sabırsızlanıyorum. Laf söylememe gerek yok. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Umarım gülmüşsünüzdür. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.